بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Hamd, bizleri en güzel şekilde yaratan Yüce Allah'a. Zira Kur'an-ı Kerim'de kendisi şöyle buyuruyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Şüphesiz biz insanı en güzel şekilde, en güzel kıvamda yarattık. Ve o Yüce Allah bizlere, alemlere rahmet olarak gönderdiği peygamberi tanıma fırsatını, ona tabi olma fırsatını verdi. İşte o yüzden o Yüce Allah'ın gönderdiği o yüce peygambere selam olsun. O yüce peygamber Muhammed Mustafa'ydı. Ve o selamı onun tertemiz ailesine, ehli beytine de gönderiyoruz. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Siz değerli dostlarla bir önceki derste usulü dinin, akaidin, inançların neden önemli olduğunu kısaca konuşmaya çalıştık. Kısaca şunu belirttik ki usulü din, inanç, ideoloji, dünya görüşü bir insanın yürüdüğü yoldur. Eğer doğru yolu seçmemişse, Kur'an'ın tabiriyle sırat-ı mustakimde değilse, gerçekleştirdiği bütün davranışlar, ibadetler, ahlaki davranışlar sonuçsuz kalacaktır. Çünkü yanlış yolda yürümektedir. Doğru yolda değilsense yaptığın her şeyle ondan uzaklaşıyorsundur.
İşte bu yüzden dedik bir Müslüman olarak ki Allah bize bu nimeti verdi. Alemlere rahmet olana uyma nimetini. Bu konuda iyi bir araştırma yapmamız gerekir. Geçen derste ne dedik? Kur'an'ın bize gösterdiği, tanıttığı insan zikir ehliydi. Bilmediklerimizi sormamız gereken insandı. Zikir Kur'an'dı. Kur'an ehli olan insandı. Biz Kur'an'a şunu soralım. Kur'an, zikir ehli olan insan kim? Kur'an ehli olan insan kim? Kur'an'a bu soru sorulduğunda sizce nasıl cevap verir? Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insan! Eğer sen zikir ehli insanı tanımak istiyorsansa ne yapman gerekir? Allah'ın tertemiz kıldığı insanları tanıman gerekir. Ancak o insanlardır zikir ehli, Kur'an ehli insanlar. Kur'an tertemizdir. Her türlü kötülükten beridir. Kur'an'ın ehli de öyledir. Kur'an'ın ehli tertemiz, her türlü kötülükten arınmış insandır. Şöyle buyuruyor Allahu Teala. İnnemâ yuridullah liyuzhibe ankumur rijsa ehlel beyt ve yutahhirakum tethira. Ey ehli beyt! Allah sizlerden her türlü kötülüğü gidermeyi ve sizleri tertemiz kılmayı diler. Burada temel bir şeyi ifade etmek isterim. Yani biz kelami konuları konuşurken temel bazı İslami ilkeleri de öğrenmemiz gerekir. Örneğin Allah'ın iradesi. Allah bir şeyi irade ettiğinde ne olur? Şöyle. İzâ erâde şey'en en yekûlu lehu kun feyekun. Biz bir şeyi irade ettiğimizde ona ol deriz. O olur. Allah'ın bir şeyi irade etmesi demek onun olması demek. Allahu Teala Ehl-i Beyt hakkında neyi irade etmiş? Onların tertemiz olmasını, yani o olmuş.
Zikir ehline soru sormalıydık. Zikir ehli dedik. Kur'an ehli ise Kur'an temiz olandır. Onun ehli de temiz olandır dedik. Yani soru sormamız gereken insan Kur'an'a göre temiz olan insanlar. Kur'an temiz olan insanın kim olduğunu söyledi bize. Çok açık bir şekilde. Ehl-i Beyt'in olduğunu söyledi. Yani başka bir kapıya gitmenize gerek yok. Ne yazık ki İslam tarihinde peygamberden sonra bu şekilde gelişmedi olaylar. İslam tarihine uzun uzadıya bir bakış atacak olursak şu sonucu elde ederiz. Geçen 15 asırda İslam tarihi üzerinde İslam'ın en temel konusu olan inançlar konusunda ortaya çıkmış kelami ekoller bulunmaktadır. Yani İslam'ın temel konularında farklı görüşler, farklı ekoller, farklı yaklaşımlar bulunmaktadır. Biz burada kendi anlatacağımız, sizlerle paylaşacağımız öğretilere geçmeden önce kısaca bu ekollere değinmek istiyoruz. Yapacağımız konuşmanın, çalışmanın beyan yönünün, tebyin yönünün de olması gerekir. Bu açıdan genel kültür kazandırmak açısından bunlar gerekli bilgilerdir. İslam aleminde geçen 15 asırda etkili olmuş, iz bırakmış 4 tane kelamı ekolü ifade edebiliriz. Bunlar Ehli Hadis, Eşaire, Mutezile ve İmamiye kelamıdır. Yani oluşan, şekillenen siyasi, ideolojik, tasavvufi akımların hepsi aslında bu dört temel ekolün, dört temel okulun ortaya çıkardığı, oluşturduğu yapılanmalardır. Neler dedik? Ehli hadis, Eşaire, Mutezile ve İmamiye. Bunun yanında ifade edilebilecek Selefiye, Vahabiye ve Maturidiye gibi ekoller söz konusudur. Ama bu ekoller daha çok bu dört temel ekolün, okulun yansımalarıdır. Örneğin Selefilik ve Vahabilik, Ehli hadis dediğimiz İslam tarihinin ilk yüzyılında ortaya çıkmış anlayışın günümüz yüzyılındaki sonuçlarıdır ve bir önceki yüzyıllardaki. Veya Maturidiye inancı Eşaire ekolünün ortaya çıkardığı sonuçlarda bazı yöresel, duygusal, anlam güçlülüğü olan yapılardaki toplumların şekillenişidir.
La ilahe illallah, La ilahe illallah.
Şimdi kısaca biz bu ekolleri tanıyacak olursak, ilk olarak sizlere Ehli Hadis ekolünü tanıtmak isterim. Öncelikle Ehli Hadis ekolünün temel ilkesi nedir? Bakın, her ekolün temel bir ilkesi vardır. Yani bir söz aslında o ekolü tanıtır. Doğru bir şekilde ifade edilecek olursa. Ehli Hadis ekolünün temel ilkesi nedir? Şöyle, kendi kaynaklarından ifade edecek olursak. Peygambere, sahabelere isnat edilen hadisler, rivayetler sorgusuz, sualsiz kabul edilmelidir. Aksi takdirde, aksini düşünen insanlar kufr üzeredir ve her şeyden önemlisi bu sözleri, bu hadisleri, bu rivayetleri mantık ve istidlal çerçevesinde incelememiz doğru değildir. Ehli hadis ekolünün temel perspektifi, temel ilkesi budur. Ve bu ekolün en belirgin şahsı Ahmet İbni Hanbel'dir. Yani onlar dinin kendilerince bozulmaması için neye karar verdiler? Elimizde olan her şey hiçbir şekilde incelenmeden tabi olunmalıdır. Aksi takdirde biz bunları tahrif ederiz. Peki nasıl bir sonuç doğurdu? Bazen ilkesel söylemler çok cazip olabilir. Ama bu tür ilkesel söylemleri doğurduğu ve doğuracağı sonuçlarla birlikte ele alacak olursak, bu ilkenin gerçekte neyi yarattığını da görme şansımız olur. İslam tarihinin önemli bir zaman diliminde ve ilk zaman diliminde neyle karşılaşıldı? 100 yıl boyunca ki daha fazla bir süre peygamberden hadis rivayet etmek yasaklandı.
Yani bu ekol ki 150 İslam tarihinden sonraki Hicri 150 yılda oluştuğu ifade edilecek olunursa, hadislerin yasaklandığı zaman sonrasında ortaya çıkıyor. Ne yapıyor insanlara? Var olan her şey hiçbir şekilde tahlil edilmeden kabul edilecek. Doğurduğu sonuç ne? Tam bir bağnazlık yaratılıyor toplumda. Peki bu neyi doğuruyor? Diğer ekol. Diğer ekol ne? Mutezile. Bir önceki ekol insanlarda var olan en temel, fıtri, doğal şeyi almaya çalıştı. Hiçbir şekilde düşünmeden, mantık ve istidlale başvurmadan var olan şeye boyun eğdi. İnsanoğlu tarih boyunca bunu kabul edememişti. Neyi doğurdu? Mutezile'yi. Mutezile ekolünün en temel ilkesi, perspektifi nedir? Kendi kaynaklarından. Yani bunu günümüz dünyasıyla uyarlayarak ifade etmek istiyorum. Yani anlaşılsın. Seküler düşüncenin temeli olan birey toplumu ilgilendirmez, kendi yaptıklarından sorumludur önermesidir. Önceki düşünce toplumda ilkesel olarak bireylere yaşam hakkı tanımadı. Sonuç ne oldu? Bireyler yaşam hakkını kazanmak isterken toplumun toplumsal hakkını yok etmeye kalktı. Bakın, toplumun temel hakkı toplumun bir arada tutacak ilkelerin oluşturulmasıdır. Mutezile ekolü bu hakkı onların, insanların oluşturduğu toplumun elinden almaya kalktı. Bir önceki toplumun açtığı yarayı iyileştirmek için daha büyük bir sorun, daha büyük bir yara açtı. Kısaca bunları ifade etmekteki amacımızdı. Daha sonradan olayları açıklarken bu temel perspektifimiz üzerinden tahlil etmenizi isteyeceğiz. Uzun uzadıya bir şekilde bu kelam ekollerin görüşlerini karşılaştırmak yerine Kur'an ışığında ve Ehl-i Beyt'in kılavuzluğunda bu yolu tanıtmaya çalışacağız. Ve eğer bu temel perspektifi algılamış olursanız orada kendi kendine tahlillerde açığa çıkacak. Bunun için ayrı bir çaba içine girmenize gerek kalmayacak. Yine konumuza dönecek olursak, İslami, kelami ekolleri tanıtıyorduk. Ehl-i Hadis'le başladık. Mutezile'ye geçtik direkt. Doğal sonucuydu Mutezile, Ehl-i Hadis.
Burada bir anekdot verilmesi gerekirse ehli hadisin kurucusu kimdir? Vasıl bin Eta. Hasan-ı Basri, kelami, irfani bir şahsiyettir. Bundan etkilenen bu öğrenci var olan sorunları çözmek için bu yapıyı şekillendirir. Ne yazık ki daha büyük İslam tarihinde bugün eğer sekülerizm güçlüyse, etkilenme varsa temeli 1200 yıl önce atıldı. Hiçbir zaman bunu iyi bilin, hiçbir düşünce var olamayacağı topraklarda bitmez. Bunun daha öncesinden tohumlarının olması gerekir. Şimdi sekülerizm bireye özgürlük tanımaya çalışırken toplumun toplumsal hakkını yok etti. Ne doğdu? Toplumda dine karşı bir açlık. Zira sekülerizm, özür dilerim, zira Mutezile bunu yaparken Kur'an'a ve rivayetlere karşı bir güvensizlik, bir itibarsızlık oluştu. Bunu kasti olarak yaptıklarını iddia etmiyorum. Var olan düşüncenin doğal sonucu budur. Şimdi böyle bir şey söz konusu toplumda, yani dine açlık başlar. Bakın, insanı, Müslümanı Kur'an'dan, peygamberden uzaklaştırırsak dini, manevi açlık doğururuz. Bu açlığı da genellikle şekilci yapılanmalar doldurmaya çalışır. Yani ne zaman toplumda şekilci bir anlayış güçlenmişse daha öncesinde din gerçek haliyle o toplumdan alınmıştır. Şimdi nereye yetiştik? Eşaire'ye. Eşaire'nin kurucusu kimdir? Ebu'l Hasan İbni İsmail Eş'ari. Bu insanın temel üstlendiği misyon toplumda oluşan dini itibarsızlığın giderilmesi. Ehli hadisteki gibi tam bir mantık karşıtlığı, tam bir istidlal karşıtlığı yoktur. Ama tam bir mantık ve istidlalcilik de yoktur. Onlar daha çok cedel denilen, çok cüz'i yerler dışında tavsiye edilmeyen bir yapıya sıkı sıkıya sarılıp böylelikle zahiri korumak, bunun yanında diğer ekollerinde varlığını sürdürmesine izin vermek gibi bir anlayışa büründü. Elbette kendi hüküm ve hakimiyetleri hiçbir zarar görmemek kastıyla. Bu söylediğim şeyler çok geniş bir alanda ele alınabilir. Kısa ve öz olarak ifade ettik. İnşallah bu eleştirilerden rahatsız olan arkadaşlarımız varsa uzun zaman zarfında sabrederlerse ki Kur'an insanlardan sözü dinleyip en iyisine uymalarını istemişti. Neden böyle bir yaklaşımda bulunduğumuzu ifade edeceğiz. Bugün sizlere kelami ekolleri tanıtacağımı söyledim. Ehli hadis, Mutezile ve Eşaire hakkında çok kısa bir konuşma yaptık. Uzun uzadıya ele alınması gereken bir konu olabilir. Biz dedik değişik bir perspektifle gideceğiz. Sözün iyisini, doğrusunu söylemeye çalışacağız. Allah'ın izniyle eğer bunu ifade edebilmişsekse zaten geriye kalan yapılar, anlayışlar kendi kendini çürütecektir. İnşallah bir dahaki derste İmamiye kelamı olarak nitelendirdiğimiz Allah'ın zikir ehli dediği insanların yolu olan Ehl-i Beyt Mektebi'nin ekolü olan İmamiye ekolünde İslam'ın temel ilkelerini, temel ideolojisini, dünya görüşünü, insanları ilahi, ebedi saadete ulaştıracak inançlar bütününü anlamaya çalışacağız. Sizlerden ricam, lütfen ne olursa olsun şunu bilin, yaratan bizimledir. Ve ne zaman ondan hidayet istersek bize cevap verilecektir. Allah'a emanet kalın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.